Selamlar. Anahtarını kaybettiğim şöyle basit bir kilidimiz var. Bir milyoncularda 10-15 liraya satılıyor. İncecik teli olanlardan bir tık daha kaliteli. Şimdi bunu kırıp sökmeye çalışacağız. Bakalım kaç saniye dayanacak. Kamera açısından çıkmamak için fazla güç veremiyorum. Aslında çok daha zayıf bir malzeme. Çıtır çıtır gidiyor. Penseyle veya birkaç çekiç darbesiyle 3-5 saniyede dağılır gider. Elle kopar mı? Yok ya, o kadar da değil. Ama bununla elektrikli bisikleti kilitlerseniz hırsız dişiyle kırıp sökebilir. Teli de çok kolay kesildi.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum. Görüyorsunuz. Anlatmaya hiç